Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezi barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves-semi'ul basir. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak Hazretleri Peygamber Efendimizin <clears throat> sallallahu aleyhi ve sellem Miraç olayını anlatırken bu ayetle başlıyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Kudüs'e ışınlandı. Işınlandı, evet. Bunu anlatırken de Burak diye bir vasıtadan bahsetti. Efendim <clears throat> ayetin devamında sayfada Musa Aleyhisselam'dan bahsediyor ve bir ayette daha peşine Nuh Aleyhisselam'dan bahsediyor. Cenab-ı Hak burada bir sır veriyor bize. Demek ki Musa Aleyhisselam da efendim bu Tur Dağı'nda, yani Tur Dağı dediğimiz Zeytin Dağı Kudüs'te bulunuyor. Ve aynı şekilde de geminin, geminin Kudüs'e indiğinin işaretini veriyor. Başka ayetlerde söylemiştik. Nuh Aleyhisselam dua ediyor. Ya Rabbi bizi bereketli topraklara indir. Cenab-ı Hak da başka bir ayette buyuruyor. Bereketlerle inin. Diğer bir ayette de Süleyman rüzgara binerdi dönerdi. Tekrar bereketli topraklara geri dönerdi buyuruyor. Dört tane ayet var. Demek ki bereketli topraklar, yani mübarek topraklar bir anlamı da ne olmuş oldu? Bu Filistin bölgesi, yani Kudüs olmuş oldu. Bunu daha önce söylemiştik. Şimdi buradan yola çıkarak arkadaşlar e, Tur Dağı'nın neresi olduğunu anladık. Bu Miraç hadisesinden sonra tekrar biz Süleyman Aleyhisselam bahsine geri döneceğiz. Çünkü neden? Günümüzde efendim İsrailoğulları iyice azdılar. Azdıkça azdılar. Zaten bu sayfada da azmaların sebebinden dolayı yeryüzünde iki defa fesat çıkardıklarını anlatıyor Allah-u Teala. Birinci fesatı söylemiştik. Peygamberleri öldürmeleri sebebiyle Buhtunassar, yani Nebukadnezar mescidi yıkmıştı. Burada kalmıştık. Mescidin ikinci yıkılışı tekrar sebebi efendim Yahya Aleyhisselam'ı ve Zekeriya Aleyhisselam'ı şehit ettiler. İsa Aleyhisselam'ı öldürmeye kalktılar. Bir müddet sonra milattan sonra yetmiş yıllarında Roma İmparatoru bölgeyi işgal ediyor tekrar ve mescidi yıkıyor. Burada geleceğimiz konu Ahit sandığı nerede? Bugün Yahudiler Ahit sandığını delmişler altını, Mescid-i Aksa'nın orada arıyorlar. Bulmaya çalışıyorlar. Ahit sandığı aslında en son işgal kim ettiyse en son işgal eden Roma. Demek ki Ahit sandığı nerede ara- aramaları gerekiyor? Aklım yolu bir, Roma'da aramaları gerekiyor. Yani İtalya'da. Yani Romalılar bunu kaçırdı. Onlar da nereye sakladıklarını söylemiyorlar zaten.
Bulunacak yer demek ki neresiymiş? Roma'da. Roma'da neresi? İtalya. Efendim biz yine meselemize dönelim. Bu İsrailoğullarının azgınlıklarının neticesi dünyayı birinci, birinci sefer fesada boğdular. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ilk fesatı tekrar çıkarttılar. İkinci fesatı da şu an çıkarmak üzereler. Büyük İsrail projesi üzerinde çalışıyorlar. Kuracaklar mı, kurmayacaklar mı? Gayip. Bu ikinci fesatı ne zaman çıkaracaklar? Çıkarabilecekler mi? Çıkaramayacaklar mı? Bunun ilmi gaybidir. Biz tekrar konumuza dönecek olursak, mescidin yapımında çalışan e, baş mimar Hiram Usta'dan esinlenerek ne demiştik? Yahudiler e, Mason teşkilatı kurmuşlardı. Bugün masonik amblemlere baktığımızda tamamen uydurma olduğunu görüyoruz. Çünkü bu amblemler eski Türklerden kalma, Hazar Türklerinden Selçuklu ve beyliklerinde kullanılmış. Efendim camilere bu mühür e, süsleme olarak kullanılmış. Yüzüklere işlenmiş. Efendim dualara işlenmiş. Demek ki bu altı köşeli yıldız hakikatte Yahudilere ait değildir. Bu Türklere aittir. İspatı, ispatı da Barbaros Hayrettin Paşa'nın Beşiktaş Müzesi'ndeki sancağıdır. E, bunları görselde göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekte bu efendim gizemli bir anlam ifade eden bu Davut Süleyman Yıldızı gerçekte onlara ait değil. Davut Yıldız da değil, Süleyman Yıldız da değil, mührü de değil. Demek ki bu biz Türklere ait bir simgedir. Bütün beyliklerde kullanılmıştır. Anadolu beyliklerinde, Karaman Beyliği'nde, efendim Tekelioğlu Beyliği'nde, bayraklarında, sancaklarında bu altı köşeli e, yıldız bulunmaktadır. Barbaros Hayrettin Paşa'nın sancağını incelediğimizde orada görmekteyiz ki pergel var. Pergel ve yıldız var. Bilye işareti var. Efendim. Bunlar tamamen tamamen masonların Barbaros Hayrettin Paşa'nın sancağından çalmadır. Bunların böyle bir amblemleri yoktur. Tamam. Çünkü pergel işareti arkadaşlar neye işarettir? Denizciliğe ait bir alettir. İnşaata, duvar işçiliğine ait bir alet değildir. Zaten buradan onların saçmalıkları ortaya çıkıyor. Tamamen hırsızlık yapmışlardır. Masonik amblemler tamamen biz Müslüman Türklere aittir. Nokta. Atatürk'ün Türk tarih tezinde yapmış olduğumuz videoda inanmayanlar, inanmayanlar bayağı eleştiri yaptılar. İşte Türkleri Sümer'e bağlıyorsun. İşte etimolojinin yanlış, şöyle böyle. Bir sürü eleştiri geldi. Efendim biz de buna istinaden delil olsun diye bu belgeleri atıyoruz. Türk bayrağının, Türk bayrağının Sümer'e ait bir amblem ve bayrak olduğunu ispatını sizlerle paylaşıyoruz. Bugünkü Türk bayrağı bile Sümer amblemidir. Ay ve güneş vardır içerisinde. Güneş zamanla beş yıldıza dönmüştür. Atatürk bugünkü bilgilere o kadar ulaşmış bir insan değildi ama çok öngörülüydü. Batılıların yazdığı kitaplara çok inanmıştı. Bilimsel verilere.
Bugün elimize bir sürü bilgi geçti internet vasıtasıyla. İşte Sümerlerin efendim bu tabletlerdeki yazılar ve resimlerdeki işaretler tamamen haklı olduğunu gösteriyor. Türklerin Sümerlerden geldiğinin tamam mı? Bilimsel verileri ortadadır. Etibank ve Sümerbank isimleri ezbere konulmuş, konulmuş isimler değildi. Bize bu konuda çok eleştiri yapıyorlar ama maalesef gerçek ortadadır arkadaşlar. Bir arkadaş da yazmış ki İbrahim Türk'tü. İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam Türk değildi arkadaşlar. İbrahim Aleyhisselam Sümer'de doğan, Ur'da doğan, yani Sümer şehirlerinde doğan bir Akatlıydı. Yani bir batılıydı yani. Efendim işte zaten onun yolculuğu Kur'an'da anlatılıyor. İşte Nemrut'tan olan mücadelesi. Nemrut da biraz daha kuzeyde. Oradan Harran'a, Harran'dan tekrar tekrar güneye yani Kudüs bölgesine, Hebron'a, Hebron'a iniyor. Yani Filistin bölgesine iniyor. İbrahim Aleyhisselam'ın ismini etimolojisine girdiğimiz zaman da bugünkü Hintçe, eski Sanskritçe'de Brahman. Bugün de günümüzde Brahman dini var Hindistan'da. Brahman, Brahim, İbrahim. Bu ismin kökü nereden geliyor? Sümerce yani belli. Sümerce'nin kökü ne demiştik? Sümerce'nin kökü de Orta Asya'dan gelen kavimler ve Hindistan'dan gelen esmer ırk demiştik. Bu karışımdan ibarettir Sümerler. Dolayısıyla İbrahim kelimesi bugün bize nereye getiriyor? Hindistan'daki Hintçe'deki Brahman ismine getiriyor. Delil ortada. Brahman, Brahim, İbrahim ortadadır mana. Merhametli kişi veya merhametli baba. O zamanki anlamı. O zamanki Sümerce anlamı merhametli baba veya merhametli kişi manasındadır. Bu Yahudilerin kurduğu teşkilatlar arasında bir tek masonluk yok arkadaşlar. Illuminati diye bir teşkilat kurmuşlar. Manası aydınlanma. İllum Arapçada manası bildi manasında. Demek ki aydınlanma manasında. İlim Arapçadaki bildi aydınlanma manasından gelmektedir Akatça. İllim İngilizceye nasıl geçmiş? İllum, illum, Illuminati. Kökte bak nasıl birleşiyor görüyor musun kelimeler? Lions kulüpleri var, Rotary kulüpleri var. Hep bunlar nedir? Hep bunlar insanları, toplumları yanlış yönlendiren sivil toplum kuruluşlarıdır. Ayrıca bu masonluğun dışında bir de bu Yahudilerin kendi içerisinde kurduğu bir tarikat var arkadaşlar. Kabbala, Kabala isminde. Kabbala, Kabala İbranice kabul etti. Arapçada da aynı kabule, kebele, kabule, kabul etti manasında. Arapçada da aynı manada, İbranice'de de aynı manada. Bunun etimolojisini böylece yapalım. Kabala kabul etti. Önceden kırk yaşından sonrakileri e, bu Kabala örgütüne alıyorlardı tarikata. Yahudiler Kabala öğretisi. Bu tarikat kurmuşlardı bunlar. Bu tarikatları önceden bunlar hak idi. Doğru yoldalardı. Bu bizim tarikatlar gibiydi. Daha sonra bunların dini bozulunca, Tevrat'ta tahrif olunca bu tarikatlar ne olmuş oldu? Otomatikman geçersiz ve yozlaşmış oldu. Bu Kabala öğretisi bugün baktığımızda, incelediğimizde tamamen vahdeti vücudun kafirleşmiş hali. Kabala öğretisi Kabala tarikatı tamamen vahdet-i vücut teorisine dayanıyor. Kökte kökte ama tamamen kafirleşmişler. Bazı kendileri bilmezler. Muhittin Arabi Hazretleri'nin bu vahdet-i vücut felsefesini, görüşünü Kabala'ya dayandırıyorlar. Sebebi de e, Muhittin Arabi Hazretleri zaten nereli demiştik? İspanyol, Endülüs Müslümanı. E, Yahudiler de orada yaşıyor, İspanya'da. Onlardan öğrendiğini söylüyor. Nasıl ki Peygamber Efendimiz'e öyle iftira ettiler. İşte gitti Şam'da, çocukken gitti geldi. Sonra Tevrat'ı, İncil okudu efendim. Sonra aldı, ezberledi. Kendisi geldi büyüyünce peygamberliği ilan etti, yaydı diye. Böyle nasıl iftira ediyorlar? Halbuki Peygamber Efendimiz ömründe hiçbir zaman Şam'a gitmemiştir. Bu tamamen Şam'da yaşayan bir papazın uydurmasıdır. Bizim İslam kitaplarına da girmiştir. Bu tamamen uydurmadır. Ne algısı yapmak istedi bu papaz? Bak çocukken buraya geldi dedesiyle. Şam'a geldi. He, Şam'da kim var o zamanlar? Hristiyanlar var. Geldi bize öğrendi. Gitti peygamber ilan etti. Algısını oluşturmak için böyle bir yalan attılar. Bu yalanı da cumburlop bütün ümmet atladı. Ne demiş papaz? Aa bu demiş ben peygamberlik görüyorum bu çocukta. Ee, başının üstü bulut geziyor. Efendim işte yüzü böyle sırtında bilmem ne var. Çok şey. Aman demiş dedesine sakın buna çok dikkat edin bunu öldürürler bu peygamber olacak. Hoppala. Hristiyanların attığı bu yalana bütün ümmet inanmıştır. Sağlaması ortada ya sağlaması. Allah Allah. Aynısını, aynısını Muhittin Arabi Hazretlerine aynı bu iftira atmışlardır. Halbuki bu ayrı o ayrı. Bunların öğretisi, e, ahiret görüşleri, dünya görüşleri tamamen bu kafirlik üzerine. Ne diyor sonunda? O kitapta yazıyor. Kitaplarında efendim internette var e, paylaşanlar, efendim öğretiyi açıklayanlar ne yazıyor, ne diyor, görüşleri nedir? Birer, biz birer, bizler de birer tanrı olabiliriz. Hoppala. Neymiş? Biz de biraz tanrı olabilirmişiz. Ya böyle açık açık kafirlik olur mu ya? İnsan tanrı olur mu ya? Demek ki bozulmuş. Anlatılmak istenen neydi zamanında? Aynı bizim fena fillah, beka billah makamları gibi. Neydi? Anlatılmak istenen insan Allah'ın emirlerinde yok oldu. Fena fillah manası ne? Allah'ta yokluk. Nasıl yokluk? Allah'ın emir ve yasaklarında yok oldu. Hiçbir yasak yapmıyor. Bütün emirlerini uygulamaya çalışıyor. Dışarı çıkamıyor. Dışarı çıkamıyor artık. Hapis oldu. Hep Allah rızası için iş yapıyor. Bunun manası ne şeriatta karşılığı? Allah'ın emirlerinin sevapları da yok oldu. Bitti. Mana bu. İnsan tanrı olur mu ya? Açık açığa küfür. Açık açığa kafirlik. Neymiş adı da? Tarikat. Ne tarikatı? Kafirlik tarikatı.